Ne kadar çok peynir yersem ne olur acaba? Herkese yeni bir videoyla daha selam. Bugün Marmaris'teyiz. Tatile geldik. Size bahsetmiştim önceki vloglarda. Bugün ikinci günümüz. Dün geldik ama dün çok yorgunduk. Biraz yüzdük falan, dinlendik. Buraları gezdik, öğrenmeye çalıştık. O yüzden bugün başlatayım dedim. Şimdi kahvaltı yaptık. Kahvaltıyı da birazcık çektim. Ama gördüğünüz gibi benim böyle yüzüm, gözüm şiş. Belli oluyor mu bilmiyorum. Şuralarımda pütür pütür kırmızılıklar çıkmaya başladı. Çenemde, buralarda. Benim çam ağacına alerjim var. Bazı türlerine tabii. O yüzden mi oldu bilmiyorum. Sadece yüzüm bu şekilde. Aniden sabah uyandım. Bu kızarıklıklar sanki sivilcem varmış gibi görünüyor. Aslında sivilce de yoktu ve dün dedim ki deniz suyu böyle bir iki lekem vardı. Belki iyi gelir falan diye böyle yüzümü iyice soktum, kafamı <laughs> soktum ama böyle oldu sabah, anlamadım. Bu arada kaldığımız yer, buradan bahsetmeyeceğim. Çünkü yani şu an oda turu da yapmak istemiyorum ama arkamdan gördüğünüz gibi böyle karanlık bir oda. Yani renklerinden dolayı insanın biraz içi kapanıyor diyebilirim. Çok şey değil. Balkon falan var şöyle. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği var. Yarım pansiyon şeklinde ayarladık. Yemekleri güzel. Kahvaltısı da güzeldi. Yemeği de güzeldi. Onlar için bir sorun yok. Ama burayı da zaten biz duş almak ve uyumak dışında kullanmayacağımız için yani çok önemli mi derseniz değil. Otelde böyle bir havuz da var. Ama biz şimdi beach'e geldik. Bugün nereye gideceğimizi bilmiyorum diyordum. Çünkü beachlere bakıp karar verecektik. Burada çok güzel bir beach bulduk. Bakın. Şöyle denize yakınlığımızı da göstereceğim. Şöyle gayet yakınız. Şu an güneş geliyor hala bu arada ama ben de yandım. Buradaki beachlerde şezlong ücreti alınmıyor. Sadece yediğinizin içtiğinizin parasını ödüyorsunuz. Menüyü de gösteririm, size bir fikir olur. Saçımı bile açamıyorum. O kadar sıcak ki. Kahvaltıdan sonra kahvemizi içtik. Direkt buraya geldik. Şimdi de ben denize girmeyi düşünüyorum. Güneş kremimi sürdüm. Bu arada yanağım için anlatmıştım ya sabah bir şeyler çıktı diye. Onun için de bir alerji hapı aldım. İçtim. Uykumu getirebilirmiş ama bilmiyorum. Zaten ben direkt denizden çıkınca burada uyumayı planlıyorum. O yüzden isabet olur yani uykumu getirmesi. Fiyatları bu şekilde. Durdurup bakabilirsiniz.
Biz şimdi yemek yiyoruz ama ben çekmeyi unuttum. Yemeğe daldım bayağı. Yine de göstereceğim. Şu an hoş görünmüyor ama ben barbekü soslu hamburger aldım. Patatesin porsiyonu da bayağı var, görüyorsunuz. Bir de böyle tavuk wrap aldık. Yarısı yenmiş gözüküyor. Bu şekilde. Yemekleri gayet lezzetli. Değiştirdim ve şimdi hazırlanacağım. Hazırlanırken de birlikte hazırlanalım istedim. Hatta şu ışığı bir... Işık çok da iyi değil ama maksimum bu kadar oluyor. Şimdi üzerimi giydim. Altıma bugün beyaz pantolon giyeceğim. Onu daha giymedim. Daha sonra burada yemeğe çıkacağız. Yemekten sonra da dolaşırız. Bugün bir fotoğraf çekmek istiyorum. Umarım güzel bir fotoğrafım olur. Önce saçımı bir toplayayım. Kıyafet, makyaj, saç diye gidiyorum ben. Benim hazırlanma sıram budur. Şimdi öncelikle Glow Cherry var elimde. Bunun ben yanlışlıkla medium muydu bu rengi? Evet. Biraz koyu bir rengini almışım. O yüzden genellikle tatilde bunu bol sürüyorum. Gündelik hayatımda sürdüğümde biraz koyu geliyor. Böyle koyu aldıklarımı hep bronzlaşınca sürüyorum. Ve çok güzel bir parlaklık veriyor. Ben nemlendirmiştim zaten yüzümü videodan önce. Nasıl bronzlaştım bakın. Bunu böyle direkt elimle süreceğim. Zaten bir nemlendirici. Biraz daha sürelim. Az kalmış bayağı. En son mezuniyetimde birazcık sürmüştüm parlaklık versin diye. Yalnız aynaya bakmamışım. Kameraya bakarak yapacağım. O yüzden yamukluklar olabilir. Hiçbir bronzlaştırıcı sürmememe rağmen daha ikinci günden öyle bir yanmışım ki. Fırçam nerede? Fırça getirmemişim. Sadece gözüm için var. Bir toz, bir böyle bunu getirmiştim. Bu Beaulis'in bu arada çok aşırı ucuz ve aşırı kalıcı bir şey. Şu anlık o kadar çok kalıyor ki suratımda bunu ne zaman sürsem. O yüzden bunu getirmiştim ama neyse, şöyle yine elimle uygulayabileceğim bir ürün var.
Her şey o kadar sıcacık ki bu bile şu an suratıma sıcacık geldi. Gözlerim de kanlanmış. Ne sünger var ne fırça var. Elimle böyle pıt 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 her şeyi yedireceğim. Neyse ki bu elle uygulanabiliyor. Diğeri nemlendiriciydi. Highlighter'ım da krem highlighter. O yüzden elimle rahatlıkla yapabiliyorum. Bir yandan da Akasya Durağı izliyorum bu arada. Telefondan yapmak çok yorucuymuş. Narlarıma da buradaki highlighter süreceğim. Burada hiç belli olmuyor yalnız yaptığım hiçbir şey. Sürüyorum sürüyorum boşa sürüyormuşum gibi. Biraz sonra dışarıda göstereceğim. Sürelim. Bunun artık dibine sıyırıyorum. Şöyle zorla.
Şimdi hazırım. Artık ışıkta biraz daha belli oluyordur diye düşünüyorum. Size bir kombinimi göstereyim hemen. Birlikte hazırlanmaya devam edemedik. Çünkü hem kameraya bakamadım hem de saçımı yaparken annem arkadaydı. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Şimdi bir göstereyim kombinimi. Sandaletlerim tam gözükmedi. Altıma bu beyaz palazzo pantolonumu giydim. Hasır sandaletlerimi giydim. Beyaz çanta aldım. Üstüme de böyle mavi strapless bir bluz giydim. Ve şu an saat 7'ye 10 var. Hala o kadar güneşli, o kadar sıcak bir hava var ki. Şimdi burada bir fotoğraf çekineceğim. Sonra yemeğe geçeceğiz. Yemeği de gösteririm. Şimdi yemeğimiz geldi. Size göstereyim. Önce çorbayla başlıyor. Düzgünce göstereyim. Yayla çorbası geldi. Dün de tarhanayla karpuz gelmişti. Bugün de kavun yayla çorbası. Şurada ekmeğimiz. Bundan sonra bakalım ne gelecek. Yemeğimizin devamı da bu şekilde. Dün de köfte vardı. Tavuk yerine pirinç pilav vardı. Bugün de makarna ve tavuk gelmiş. Ben salatayı yemeyeceğim. Maalesef sevmiyorum. Böyle gayet doyurucu.
Günaydın. Günaydın diyorum ama saat 12. Bugün İçmeler plajına geldik. Bir de burayı görelim dedik. Bakın şuranın güzelliğine. Hava o kadar sıcak ki herkes kendini denize attı. Bu arada deniz birazcık bulanık. Böyle çok dibi görünmüyor. Diğer kaldığımız yer sanki daha güzeldi. Şöyle burada da beachler var. Bu taraf halk plajı. Şurada da beachler var. Böyle buralardayız yani bugün. Akşam da bilmiyorum ne yaparız. Bugün çok zor uyandım. Akşam biraz dinlenmek istiyorum. Yarın da tekne turuna çıkacağız. Asıl yarın çekmek istiyorum. Şimdi birazcık yüzeyim. Biz yemeğe geldik. Şimdi yemeğimizi göstereceğim. Bugünkü yemeği çok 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 beğendim. Önce bir kırmızı mercimek çorbası geldi. Hava sıcak ama yine de çorba çok iyi oluyor. Ortada karpuz, daha sonra patates, balık ve salata. Bu şekilde. Yemekler oldukça lezzetli bu arada. Biz gelmeden önce açıkçası böyle beklemiyorduk ama çeşitleri de lezzeti de çok güzel. Günaydın. Bugün teknedeyiz. Size demiştim tekne turuna geleceğiz diye. Az önce bir koyda durduk. Suya girdik. Çok güzeldi. Çok iyi geldi. Çünkü aşırı aşırı sıcak. Şu an aşağıdayız. Normalde yukarıda yer tuttuk. Öyle bir şeyler içtik, dinleniyoruz şu an. O kadar güzel ki. Bu arada fiyatlardan da bahsediyordum ya. Teknede tek kişi fiyatı 700 TL. Böyle sabah 10'dan akşam 5'e kadar yemek var, sınırsız içecek var. 5-6 koy geziyorsunuz. Bir de Marmaris'te Turunç diye bir yer varmış. Orayı gezeceğiz. Orada bir saat falan mola verecek. Öyle. Bir de burası yani teknede, Marmaris'te genel olarak o kadar yabancı insanlar. Yani sanki biz onların ülkesine gitmişiz gibi. Türk o kadar az ki. Ve bu yıl tatil. Şimdi Turunç'tayız. Burayı geziyoruz. Böyle bir sürü çantacı, takıcı, bir sürü şey var burada. Biraz buraları gezeceğiz. Sonra şurada serinlemek için bir girelim. Daha sonra da tekneye geri döneceğiz.
Bu da güzelmiş. Büyük ama bunlar. Her şey İngilizce yazıyor gördüğünüz gibi. Türklere özel bir şey yok. Her şey yabancılara göre. Herkes kendini denize atmış. Biz birazcık dolaştık ama o kadar sıcak ki size anlatamam. Güneş kremi falan hiçbir şeye fayda etmiyor. Ben de daha fazla dayanamayacağım. Şurada ben de bir girmeyi düşünüyorum. Umarım taşlı değildir. Bakın bayağı da kalabalık burası. Bu kadar kalabalık beklemiyordum. Şurada bir de fotoğraf çekilmek istiyorum ama üstüm hiç müsait değil. Sizi en son sanırım yemek yerken bırakmıştım. Şimdi dedim ki devam edeyim. Bugün inanılmaz bir sıcak vardı ama öyle böyle değil. Yani Türkiye genelinde zaten. Hatay'da falan 62 derece görüldüğü yazıyordu. Bir saniye. Bugün sıcaktan çok kötü oldum. Gerçekten çok başım ağrıdı. Hala da böyle bu gözüme vuruyor ağrısı. Çok kötüyüm ama tabii ki tatildeyim ve enerjik olmak zorundayım. O yüzden çıkıyorum. Duş aldım. Böyle bir elbise giydim. Makyaj bile yapmadım görüyorsunuz. Direkt çıktım bu şekilde. Çünkü hiç enerjim yok. 5.30'da falan bir hava durumuna bakalım dedik. Hava 41 derece gösteriyordu. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Kollarım falan felaket yandı. Ellerim kapkara. Neyse bugün de böyle atlattık. Bizim bundan sonra 2 günümüz kaldı. O 2 günde de çeker miyim bilmiyorum. Yani aynı şeyler yapıyoruz. Şimdi Marmaris hakkında konuşalım biraz. Ben Marmaris'e ilk defa geldim ve çok sevdim. Gerçekten bence çok güzel bir yer. Görülmesi gereken bir yer. Geçen yılda Didim'e gitmiştik. Didim'i çok daha fazla sevdim bu arada. Bilmiyorum nedense oraya içim daha çok ısınmıştı ama burayı da sevdim. Fiyatlara gelecek olursak fiyatlardan bahsedeceğim demiştim.
Fiyatlar şu şekilde. Otelden başlayayım. Otelimiz yarım pansiyon. Yarım pansiyon 7 gün, 2 kişi 26-27 bin gibi bir şey olması lazım da öyle hatırlıyorum. Bence uygun bir fiyat yarım pansiyona göre. Bu böcek seslerinden inşallah ya ara sokaklar sessiz olur diye burada konuşayım dedim. 1000 tane motor çıktı. Her neyse. Otel fiyatı bu şekilde. Daha sonra tekne turuna gitmiştik mesela. Orada bahsetmiştim. Tek kişi 700 TL öğle yemeği var. 3-4 koy geziyorsunuz. Turunç'ta duruyor. Oraya geziyorsunuz. Bir de sınırsız içecekler var. Alkolsüz içecekler. Alkolsüz içecekler sınırsız. Bu da kişi başı 700 TL'ydi. Daha sonra mesela sokakta bu satılan dondurmacılardan bahsedeyim. Böyle değişik bir külah var. Adını da bilmiyorum ama güzel görünüyor. Güzel dondurmacılar var. Topu 75 TL. Daha sonra mağazalardan bahsedecek olursak hazır çanta sormuştum bir yere. 2000 TL dedi. Daha sonra 500 TL ayakkabı var. 300 TL terlik var. O civarlarda. Kafelere gelirsek de böyle rengarenk bir sürü kafe var. Bir sürü eğlence merkezi var. Böyle soft yerler benim daha çok hoşuma gitti ama turistler nerede rengarenk, neon renkli böyle kafeler var, orada onlar. <laughs> Ve sürekli dans ediyorlar, sürekli mutlular. Türkiye'nin keyfini kesinlikle onlar çıkarıyor, kesinlikle. Sanki biz onların yerine gitmişiz gibi, onların ülkesine tatil yapmaya gitmişiz gibi. Türk yani doğru düzgün Türk yok. Genel olarak %90 Ruslar var diyebilirim. Şimdi en önemlisi de bu yemek yerlerindeki, kafelerdeki fiyatlar. Onlar hakkında da şöyle beach'te de göstermiştim bir yerde sanırım. İşte pizzalar falan 500 civarı. Hamburgerler 350-400 arası. İçecekler 100'e falan nadir var. Genellikle onlar da 200 üstü. O şekilde yani yemekler pahalı. Ama başka tatil merkezlerine göre de uygun olabilir. Alaçatı'ya göre falan büyük ihtimalle bayağı uygundur. O yüzden uygun veya pahalı diye net bir şey de söyleyemiyorum. Fiyatlar genel olarak bu şekilde. Ha, bu arada ulaşım da minibüs kişi başı 30 TL.